Herkese merhabalar. Bugün sizlere Volkswagen Polo'nun testinden sesleniyorum. Hatırlarsınız Polo makyajlandıktan sonra iki farklı motor seçeneğiyle testimize konuk olmuştu ve bugün de Polo'yu dizel seçenekleriyle test ediyoruz. Dizel seçeneği hem otomatik hem de manuel şanzımanla alınabiliyor. Ben her ikisini de kullandım ve her ikisiyle ilgili değerlendirmeleri de yapacağız ve bu testler için de özellikle ödül sürücü kurslarına teşekkür ediyoruz. Polo'nun tasarımına bakarsak eğer Volkswagen grubundan alışık olduğumuz bir dilin kullanıldığını görüyoruz. Makyajdan sonra özellikle ön ve arka tampondaki değişimlerle birlikte bence model daha şık ve daha biraz daha hani ufak farklı da olsa biraz daha modern bir kimliğe bürünmüş durumda. Ve aslında birçok üretici bu segmentteki modellerinde biraz daha böyle cesur tasarımlarla karşımıza çıkarken Volkswagen'in yine burada çok radikal olmayan, etliye sütlüye dokunmayan bir tasarım dili kullandığını, birçok modelinde olduğu gibi düz hatlara sahip bir tasarım dili kullandığını Polo'sunda da görebiliyoruz. İçeriye geçtiğimiz zaman da aslında durum çok farklı değil. Bu otomobil yine bir Polo olduğunu, yine bir Volkswagen olduğunu çok net bir şekilde belli edebiliyor. Yükseğe ve dik bir şekilde konumlandırılmış konsol var. Ve bu konsol özellikle bu durumundan dolayı oldukça kullanışlı. Ve özellikle Polo'nun olumlu yanlarından birisi bu dokunmatik ekranın standart olarak sunuluyor olması. Dokunmatik ekran çok büyük değil ama kullanımı kolay. Şu anki ideal sürüş pozisyonundan zorlanmadan hani ekranı kumanda edebiliyorum ve baktığımız zaman da hani kullanışlık bakımından bence Polo segment içerisindeki rakiplerle kıyaslandığı zaman oldukça güzel işler ortaya koyabiliyor. Çünkü vitesin önünde iki farklı bardaklık ve bir göz yer alırken kapı içinde de hem büyük şişelerinizi koyabileceğiniz hem de irili ufaklı çok çok büyük olmayan eşyalarınızı koyabileceğiniz yeterli düzeyde bir alana Volkswagen'in burada yer verdiğini görüyoruz. Polo hacim konusunda segment içerisinde bence ortalamanın üzerinde bir alan sunabiliyor. Çünkü boyutlarına baktığımız zaman bu ligdeki birçok rakibine göre daha iddialı boyutlara sahip, ölçülere sahip ve bunun avantajını kullanarak hem önde hem de arka tarafta sınıf standartları içerisinde yeterli düzeyde bir hacim sunabiliyor. Ancak arkadaki hacimden özellikle bir Golf standartlarında hacim bekliyorsanız eğer bu anlamda modelin sizi üzeceğini şimdiden belirtmeliyim. Polo'nun dizeli bir onda dört litrelik bir motora sahip ve iki farklı güce sahip bu ünite. yetmiş beş beygir ve doksan beygirlik güç değerlerine sahip. Manuel şanzımanla şu an test ediyorum ben. Manuel şanzımanlı versiyon yetmiş beş beygir gücünde ve tork değeri de iki yüz on Newton metre. Bu verilerle birlikte model sıfırdan yüze on iki nokta dokuz saniyede çıkabiliyor. Ancak otomatik şanzımanla almak istiyorum derseniz Polo'yu sadece bir e, motor seçeneği, sadece bir güç seçeneği var daha doğrusu. Orada doksan beygir ve tork değeri de iki yüz otuz Newton metre.
Ve sıfırdan yüze on nokta dokuz saniyede çıkıyor model. Baktığımız zaman yakıt tüketimlerine manuel şanzımanla Polo beş nokta iki litrelik bir karma test tüketimi bize verirken otomatik şanzımanla bundan biraz daha çok ufak farklı da olsa biraz daha iyi beş nokta bir litrelik bir karma test tüketimini bizlere verdi. Çünkü otomatik şanzımanda bildiğiniz gibi çok hızlı geçişlere sahip D S G bulunuyor ve D S G'nin de oradaki oran sayısı yedi. Fazla olan oran hem ekonomiye hem de performansa Polo'nun dizelinde oldukça fazla bir katkı sunuyor ve aradaki performans farkını da çok çok net bir şekilde hani sürüşte hissettirebiliyor model size, özellikle otomatik şanzımanlı versiyonunda. Polo'nun yalıtımına baktığımızda hani sınıf standartları içerisinde gerçekten iyi bir iş çıkartıldığını söyleyebiliriz. Yani bu konuda gerek yüksek hızlara çıktığınız zaman gerekse düşük hızlarda bir sorun yer almıyor. Fakat motor oldukça gürültülü çalışıyor. Ancak motorun e, izolasyonu içeride çok güzel sağlanmış. Yani özellikle ilk çalıştırma anında motoru dışarıdan yaklaşıyorsanız eyvah eyvah diyorsunuz. Yani içeride böyle bir ses nasıl yankılanır diye düşünüyorsunuz. Fakat bunun yalıtımı iyi bir şekilde yapılabilmiş. Dışarıdakine nazaran içeriye motorun sesi çok çok az bir seviyede geliyor. Ve gelelim süspansiyonlara. Bu konu bence Polo'nun hani sınıfındaki rakipleriyle kıyaslandığı zaman en iddialı olduğu nokta. Çünkü e, gerek böyle e, çok e, ince olmayan yanaklı bir lastikle olsun, ince yanaklı bir lastikle olsun, her iki tip lastikte dahi süspansiyonlar oldukça güzel bir şekilde çukur ve benzeri geçişleri birçok rakibine nazaran daha iyi bir şekilde emebiliyor. Yani kabinde daha az bir sarsıntı oluyor. Fakat bu durum yani süspansiyonların özellikle konfor bakımından e, oldukça iyi bir seviyede olma durumu modelin yol tutuş karakteristiğinden biraz taviz vermesine sebep olmuş. Modelin yol tutuş karakteristiğinden onun referans olma noktasından biraz ayırmış durumda. Yani bu anlamda e, kötü yol tuttuğunu Polo'nun söyleyemeyiz. Fakat bu anlamda sizi e, sınıfındaki yine rakipleriyle karşıladığınız zaman en fazla eğlendiren ve size yol tutuş karakteristiği bakımından en fazla keyif veren model olduğunu Polo'nun söyleyemeyiz. E, ancak konfor konusunda gerçekten ama gerçekten zirveyi zorlayan bir potansiyeli var Polo'nun. Modelin fiyat eğrisine baktığımız zaman da manuel şanzımanda benzer donanımlarda elli dokuz bin liralık bir fiyat bandı var şu anda. Otomatik şanzımanda ise altmış dokuz bin liralık bir fiyat bandında Polo sunulanlarla kıyasladığımız zaman ben bu fiyatların biraz daha makul olmasını isterdim. Daha fazla test videosu için videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
dört yüz yetmiş beş beygiri çevirmeme izin veriyor bu otomobil. Muhteşem bir ivmelenme.